Şimdi bu oranlara baktığımızda biz şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. on üçüncü Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ülkemizin bu akşam Cumhurbaşkanı olarak ilan edilecektir. Şunu net ifade edeyim. Kesinlikle çok aşağılarda bir orana sahiptir. Şu anda Sayın Erdoğan kimse milletimizi aldatmaya hakkı yoktur. Manipüle etmeye hiç yoktur. İpin ucu bizdedir. Yaklaşık on milyon oy henüz sayılmamış durumda. on milyon oy. Şu anda Sayın Genel Başkanımızın oyu yüzde kırk sekiz, kırk dokuz, Sayın Erdoğan'ın oyu yüzde kırk beş civarında. Ne? Milletimizi aldatıyorsunuz, yapmayın bunu. Yazıktır, günahtır. Biz süreci biliyoruz, aramızda kalsın. Anladınız siz ne demek istedim. Aramızda kalsın. Aslında gerçekler yavaş yavaş ortaya çıkıyor. Biz gerçeğiz her şeyden önce. Şu anda sisteme hala giriş yapılmayan yedi buçuk milyon oy var. Göreceksiniz, biz e, inanıyoruz ki elimizdeki veriler, istatistik bilgimiz ve sonuçlara dönük süreç tüm milletimiz sabahleyin Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun önde görecektir.
Veriler şu anda akmaya devam ediyor. Milletimiz ikinci tur diyorsa başımızın üstüne.